Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün sizlerle beraber en basit para kasma taktiklerini göreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyunda pilot koltuğuyla falan bir sürü para kasma taktiği var ama bugün mümkün olduğunca onları göstermemeye çalışacağım. Çünkü çoğu takipçimin pilot koltuğu ve jeti yok arkadaşlar. O yüzden ben de onlara daha kolay para kasma taktiklerini göstereceğim. Böylece oyuna yeni başlamış olanlar veya jetleri olmayan takipçilerim daha hızlı para kasabilecekler arkadaşlar ki bunlar gerçekten çok basit ve bir o kadar da eğlenceli arkadaşlar. Baya etrafta gezebildiğiniz taktikler, baya eğlenceli taktikler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada hatırlarsanız bir önceki videodan melek kanadı çekilişi başlatmıştım ve Miraç isimli bir takipçime hediye ettim. Umarım mutlu olmuştur. Kendisine buradan selamlar. Tamam. Şimdi bu arada arkadaşlar bir önceki videoda gelebilecek güncellemelerden birisi olan vantilatörü göstermiştim arkadaşlar. Oyuna gelebilecek yeni bir eşya var. İzlemediyseniz bu videodan sonra bir önceki videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada oyuna yeni gelebilecek eşyalardan birisini gösterdim, haberiniz olsun. Tamam. Şimdi çok konuşmayalım. Fazla vakit kaybetmeden isterseniz para kasma taktiklerimizi geçelim. Şimdi para kasma taktiklerimi uygulamanız için karakterinizde animasyon olmaması gerekiyor. Yani bazılarını diyelim. Bazılarında animasyon olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim komandom böyle kollarını yana doğru açmış kaslı bir animasyonu var. O animasyonu iptal etmem gerekiyor. Şimdi hemen animasyonu iptal edip geliyorum. Evet arkadaşlar, animasyonu iptal ediyorum. 1, 2, 3. Evet, şu anda karakterim değişecek. Evet, şu anda kaslı animasyonu iptal ettim. Hadi bakalım. Şu anda çalışıyor olması lazım. Şu anda karakterim düz olacak. Bakalım. Aynen düz oldu ve kaslı animasyon kalktı. Güzel. Artık animasyonum yok. Güzel. Şimdi isterseniz birinci para kasma taktiğimizden başlayalım. Öncelikle bize gereken eşyalara geçelim arkadaşlar. Bu birinci para kasma taktiğimiz ve en kolay para kasma taktiğimiz arkadaşlar. Bize gereken eşyalar bir tane tabure. Şöyle gördüğünüz bir tane tabure. İkinci eşyamız hinge block. Hemen hinge block gösterelim şöyle. Hinge block'umuz burada arkadaşlar. Evet burada. Bunu eğer sizde yoksa marketten sadece 50 altına satın alabilirsiniz. Bakın burada 50 altına satılıyor. Nerede bulamadım. Ha, bakın burada 50 altına satılıyor. İkinci eşyamız ise glue block, yani tutkal bloğu arkadaşlar. Bunu sandık açarak çıkartabilirsiniz buradaki tutkal bloğunu. Ya sandık açarak çıkartırsınız ya da buradan gelip find me görevini yaparak da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu alması gerçekten çok kolay. Tamam. Şimdi ne yapacağız ona geçelim arkadaşlar. Öncelikle yere bir tane tabure koyuyorsunuz arkadaşlar. Tabureniz denize doğru bakarsa daha iyi olur. Tabureyi koyduktan sonra tabureye oturuyorsunuz. Tabureye oturduktan hemen sonra tutkal bloğunu alıyorsunuz ve içinize yerleştiriyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz ve tekrardan hinge bloğu alıyorsunuz. Hinge bloğu aldıktan sonra bunun sarı kısmını karnınıza gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz ve böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Evet, böyle bir görüntü oluyor. Bunu yaptıktan hemen sonra buradan altınızdaki sandalyeyi siliyorsunuz. Şimdi sizde tornavida olmayabilir arkadaşlar. Eğer oyunda şekeriniz varsa, ki nasıl alındığını daha önceki videolarımda göstermiştim. Eğer şekeriniz varsa pembe şekerden yemenizi tavsiye ederim veya Diğer elinizde ne kadar şeker varsa mavi hariç yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yoksa da sıkıntı değil. Bunu yedikten sonra eğer tornavidanız yoksa oyunu başlatın. Tornavidanız varsa da ankoru kapatarak hızlı bir şekilde oyuna başlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğim kadar yükseğe çıkabiliyorum. Ara sıra böyle aşağıya da düşebiliyoruz ama çok da sıkıntı değil. Zıplama tuşuna basılı tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi otomatik olarak sona gidebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yere istediğiniz şekilde uçabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde pilot koltuğuna veya jete ihtiyaç duymuyorsunuz arkadaşlar. Veya herhangi bir uçma eşyasına da ihtiyaç duymuyorsunuz arkadaşlar. Böylece sadece zıplama tuşuna basarak rahat bir şekilde altın kasabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da tekrardan yükselebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda isterseniz shift lock da açabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi shift lock açarak rahat bir şekilde yükselebiliyorum arkadaşlar. Hop. Evet, ara sıra takılmalar olabilir. Bu gayet normal bir şey. Hop. Şöyle zıplayalım arkadaşlar isterseniz. Aynen shift lock'u kapatacağım. Şöyle girelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde para kasabiliyorum. Bu birinci taktiğimizdi ve bu en ama en kolay taktiğimiz. Bu robotlar bizi ateş etmez umarım. Evet, etmediler, güzel. Hop. Aa, kırıldı bir şey galiba. Yok, kırılmamış, tamam. Çok aşağıdan uçuyoruz, o yüzden biraz yukarıya yükseleceğim. Tamam, yeter. Yeteri kadar yükseldiğimizi düşünüyorum. O zaman para kasmaya devam. Allah belanı, dur, aşağıya düştüm. Hayır, ölme, sakın ölme komando. Komando ölme. Tamam, sakin, ölmedik, güzel. Geri dön, geri dön, geri dön. Hayır, hayır, baga girdim. Baga girdim. Hayır, ne olur ölme. Olamaz, ölmemeliyim, ölmemeliyim. Zıpla, zıpla. Hayır, hayır, hayır. Öldük. <laughs> Evet, böyle hatalar olabiliyor arkadaşlar. Benim komandomun boyu biraz uzun, biraz da kaslı ya, ondan oluyor arkadaşlar. Allah belanı. Patlıyoruz. Aa, aa, yardım edin. Ölmek istemiyorum. Güm. Evet, öldük. <laughs> Evet, bu güzel bir para kasma taktiği, bunu kullanabilirsiniz. Ben videoda olduğum için biraz kötü kullandım ama yani siz daha iyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz kötü sürdüğümü söyleyebilirim. Aa, sona bir harita kalmış zaten arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir taktik, bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu bitiremedim, o yüzden sinirim bozuldu. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Ben bu oyunu bu taktikle bitireceğim bir kere, tamam mı? <laughs> Hemen şöyle hızlı bir şekilde tekrar yapacağım. Hemen zaten 2 saniyemi almıyor. Hemen şöyle tekrardan taktiği yaptık. Hadi bu sefer gidiyoruz abi. Bu sefer gidiyoruz, direkt oyunu bitireceğim. Hiçbir yere takılmayacağım arkadaşlar. Hiçbir yere takılmadan direkt oyunu bitireceğim. Hadi ya Allah, bismillah, Allahu ekber, go. <laughs> Gidiyoruz hadi. Hop şöyle dön. Hadi zıpla. Zıpla, 1 2 3 koş. Lan. Lan gitsene. Niye gitmiyor bu? <laughs> Takıldı gene. Lan gitsene oğlum. Heh, gidiyoruz, tamam hadi. Hadi arkadaşlar, bismillah dedik, gidiyoruz hadi. Ya niye düşüyor bu? Niye düşüyor? Abi ara sıra bende takılıyor bak, bu sinirimi bozmaya başladı ha. Lan komando gitsene. He tamam, niye takılıyor bu arkadaşlar? Ben çözemedim ya. Ara sıra böyle takılıyor, gitmiyor <laughs> sebepsiz bir şekilde. Tamam hadi gidiyoruz şimdi. Şimdi gidiyoruz. Sana güveniyorum askerim benim. Hadi. Hadi komandom. Hadi komandom. Hadi. Hadi. Hayır sakın. Hayır sakın yere düşeyim deme. Bozuşuruz komando. Biraz yüksel, biraz yüksel, tamam. Ha koş şimdi, hadi devam. Devam hadi, uç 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 uç. Sana güveniyorum asker. Sana güveniyorum asker. Görevini tamamlayacaksın. Başarılı bir şekilde vazifeni tamamlayacaksın ve Ülkeni gururlandıracaksın. Hadi. Hadi. Hadi o altını alman lazım oğlum. O altını alman lazım koçum. Sana güveniyorum. O, <laughs> kafama kapak çarptı. <laughs> Şey kapağı çarptı. Çamaşır makinesi kapağı çarptı kafama. Hadi gidiyoruz. Hop. Aynen timsah. Hayır, sakın timsahlara yem olmayacaksın komando. Olamaz. Komando sağ kolunu kaybetti. Komando şu anda sağ kolunu kaybetti. Acaba timsahlar komando yiyecek mi? Galiba evet. Yazık oldu arkadaşlar. Komandomuzu timsahlar yedi şu anda. <laughs> Siz daha güzel sürersiniz dediğim gibi. Sona geldim zaten. Baksanıza kayalıklı yer. Bundan sonra da sandık var. Sürmesi biraz sıkıntılı çünkü dediğim gibi benim karakterimin biraz boyu uzun. Sizin karakteriniz böyle kare ise normalse daha rahat şekilde yapabilirsiniz ama böyle de para kasılıyor gördüğünüz gibi. İsterseniz ikinci kolay taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, isterseniz gelin şimdiki taktiğimize. Şimdiki taktiğimiz bu arada bir önceki taktikten bir tık daha zor olabilir ama çok da zor değil. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani çok az, birazcık zor, tamam mı? Çok da dert etmeyin. Bize neler gerekiyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bir tane tabure gerekiyor ikinci taktiğimiz için. Yani normal şöyle bir tane tabure. Bir de şey gerekiyor arkadaşlar. Pastayla pasta gerekiyor. Pasta nasıl alınır diye soracak olursanız kodla alınıyor arkadaşlar. Kod yazma videomdan bakabilirsiniz. Pasta nasıl alınır diye videom var. Onu izleyip pasta alabilirsiniz. Pasta gerekiyor. Onun dışında bir şey gerekmiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de blok gerekiyor. Yani rastgele bloğunuz olsa yeter arkadaşlar. Şimdi öncelikle yere şöyle biraz yükseğe blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Minik bir kule yapıyorsunuz böyle arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir tane kule yapsanız yeter. Çok da yüksekte olmasın. Bunu bir tık indirebilir miyim? Dur şöyle. Aynen bu kadar yüksekte olsa yeterli olur arkadaşlar. Bunu yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bunun üzerine koltuğumuzu yerleştiriyoruz. Yani o tabure var ya, onu buraya yerleştiriyoruz. Güzel. Bunu buraya yerleştirdikten sonra buna oturmamız gerekiyor. Şöyle buna oturuyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra pastayı içimize yerleştiriyoruz ki glitch'i başarılı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şu şekilde içime yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Güzel. Bunu yaptıktan sonra en sağlam bloğunuz hangisiyse bu demir olabilir ama mümkün olduğunca tahta falan kullanmayın arkadaşlar. Onlar çok da sağlam değil biliyorsunuz. En sağlam blok altın. Eğer altınız varsa altın yerleştirin. Yoksa da başka bloklar yerleştirebilirsiniz. Yani zorunda değilsiniz, tamam mı? Yani mümkün olduğunca sağlam bloklar yerleştirin. Bunu biraz şöyle uzatıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Yani bu kadar uzatsak yeterli olur. Bir tık daha uzatacağım. Canım istedi çünkü. Dur bekle. Bu kadar uzun olsa yeterli olur. Hadi bir tane daha uzattım ve evet böyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hemen bunları siliyorsunuz arkadaşlar. Oturduğunuz koltuğu silin ve altınızdaki tahtaları silin. Böyle bir görüntü oldu. Bunu her videoda söylüyorum. Eğer şekeriniz varsa şeker yiyin arkadaşlar. Şeker size çok fazla yardımcı olacak. O yüzden ben pembe şekerimi yiyorum. Bana çünkü çok yardımcı oluyor. Tamam. Şimdi isterseniz buradan gelin ve shift lock'u açın arkadaşlar. Sizde kapalıysa ben de açık. Gördüğünüz gibi böyle bir şey zaten. İsterseniz tornavidanız yoksa oyunu başlatın. Ben de tornavida olduğu için direkt ankoru kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu. Şimdi tek yapmanız gereken şey zıplamanız arkadaşlar. Zıplayın şöyle ve bir dakika. Ha, aynen oldu. Gördüğünüz gibi zıplıyorsunuz ve birden fazla tuşa bastığınız zaman otomatik hızlı gidiyor arkadaşlar ama daha da hızlı gittiğini hatırlıyorum. Aynen geri gitme tuşuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Geri gitme tuşuna basarsanız gördüğünüz gibi hızlı gidiyor. Hop şöyle gidelim bakalım. Aynen gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde zıplaya zıplaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Bunun farklı bir versiyonu daha var. Farklı versiyonunda kendinizi koruyabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi koruduğunuz için de daha zor oluyorsunuz ama Böyle de fena değil. Zıplaya zıplaya bayağı oyunu bitiriyorsunuz arkadaşlar. Baksanıza yani o kadar da zor değil. Baksanıza yani gayet başarılı bence. Gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece zıplaya zıplaya bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da taktiğimizin iyi yanlarından birisi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda ölmeniz biraz daha az, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü baksanıza yani haritanın dışarısından atlaya atlaya gidiyorum arkadaşlar. Yani çok zor bir şey yapmıyorum. Haritanın dışarısından atlıyorum ve canım çok da fazla gitmiyor. Hele bir de Royal Member olursanız, Royal Member zaten çoğunuz biliyordur onu. Nasıl olduğunu da gösterdim ve evet öldük şu anda galiba. Evet öldük ama oyunun sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bu şekilde bu para kasma taktiğini de yapabilirsiniz. Bu da en kolay para kasma taktiklerimizden birisiydi. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. 170 altın aldım. Güzel. Evet, bu taktiği de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da en kolay taktiklerimiz arasındaydı. Bir sonraki taktiğimiz çok çılgın bir şey arkadaşlar. Yani bayağı çılgın bir şey ama onun için gerçi pilot koltuğu gerekiyor ama pilot koltuğu olmayan versiyonunu yapmayı deneyeceğim. Dur bakalım, belki işe yarar, dur. Pilot koltuğu olmayan versiyonunu yapacağım şu anda. Hadi bakalım, işe yarar mı bilmiyorum ama deneyeceğim şansımı, hadi bakalım. Pilot koltuğu olmayan versiyonunu yapacağım, dur. Çok çılgın bir şey yapacağım şu anda. Acaba işe yarar mı gerçekten bilmiyorum vallahi. Şu an şansımı deneyeceğim sadece. Aslında dur, başka bir şey var. Dur dur, gerek yok, gerek yok, sakin, tamam. Başka bir şey geldi aklıma, onu yapacağım şimdi. Buraya bir tane T harfi yapıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bunun için hiçbir şekilde pilot koltuğuna ihtiyacınız yok arkadaşlar. Kırmızı jetiniz veya gri jetiniz olsa yeter, tamam mı? Bunu bu şekilde yaptıktan sonra tabureyi alıyorsunuz ve bu T'nin arkasına yerleştiriyorsunuz bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra koltuğa oturuyorsunuz. Koltuğa oturduktan sonra buradan pastayı alıyorsunuz ve içinize yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim ve pastayı alıp şöyle önümüze yerleştiriyoruz. Hem içimize girecek pasta hem de önümüzdeki bloğun içine girecek arkadaşlar ki görevimiz başarılı bir şekilde çalışsın arkadaşlar. Tamam. Bunu yaptıktan sonra geliyorsunuz ve gri veya kırmızı roket kullanırsanız iyi olur ama kırmızı roket bildiğiniz gibi ya çoğu kişi biliyordur. Oyunun en iyi roketi arkadaşlar. O yüzden kırmızı roket kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu yaptıktan sonra ön tarafınıza veya arka tarafınıza bir tane de şalter yerleştirin ki bunları açıp kapatabilelim arkadaşlar. Rahat olsun işimiz, tamam mı? Yani geliyorum ve buradan şalteri arıyorum şu anda. Şalteri bulamadım. Bir dakika, kusura bakmayın. Gözüm biraz kördü arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Ha tamam, buldum şalteri. Şalteri alıyoruz arkadaşlar. Şöyle alt tarafa yerleştirsem yeterli olacaktır büyük ihtimalle. Tamam. Bunu yaptıktan sonra alttaki çubuğu siliyorum. Ve dediğim gibi şeker yerseniz iyi olur. Şeker çok önemli oyunda. Tamam, şekeri de şu şekilde buraya koyalım. Şekeri yiyelim arkadaşlar. Güzel, tamam. Şimdi select all diyoruz. Anchor'u kapatıyoruz. Siz dediğim gibi oyunu başlatabilirsiniz isterseniz. Aa, tamam, içime pastayı da koydum. Güzel. Sadece zıplıyorum arkadaşlar. Zıpladıktan sonra buradan buradaki roketleri açıyorum ve sadece zıplıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde istediğim gibi para kasabiliyorum arkadaşlar. Yaşasın. Allah belanı vermesin. Ne oluyor? Aa, Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, ölüyorum. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, ölüyorum. Yardım edin. Ölmek istemiyorum. Ah, koş koş. Hayır hayır, ölmeyeceksin komando. Sakın sakın, diren. Diren aslanım. Hadi hadi diren. Kaybetmeyeceğiz. Hayır. Ah, tamam, gene sona geldim. En azından sona geldim. Tamam dur. Canım gidiyor benim. Oha, canım gidiyor durmadan. Niye? Lan öldüm öldüm. <laughs> Evet, bu da en iyi para kasma taktiklerimizden birisiydi arkadaşlar. Normalde direkt sona giderdim ama kayalıklara kadar geldim abi.
Yani biraz da iyi oynamanız gerekiyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok hızlı gittim, baksanıza bayağı hızlı gittim. Bu çok hızlı bir para kasma taktiğiydi. Bayağı hızlı gidiyorsunuz bununla. <laughs> Evet arkadaşlar, geliyoruz bir sonraki para kasma taktiğimizi. Bir sonraki para kasma taktiğimiz benim en sevdiğim para kasma taktiği arkadaşlar. Bunu yapabilmeniz için iki tane kod yazmanız gerekiyor. O kodları da bu videoda veremem arkadaşlar. Şey yapmanız gerekiyor. Kod videomu izleyip oradan yazmanız gerekiyor. Çünkü kodları şu anda hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet, kodları yazınca size iki tane portal gelmesi gerekiyor. Şöyle iki tane portalınız olacak arkadaşlar. Kodun bir tanesi bir tane portal veriyor. Diğer kodda başka bir portal veriyor. Bu iki portala sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sahip olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim şeyleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, şimdi gelelim ne yapacağız arkadaşlar. En sevdiğim para kasma taktiği. Bunu zaten çoğu videoda gösterdiğim için takipçilerimiz zaten çoğu biliyordur. Hatta demişlerdi şimdi o ben bunu biliyorum falan da demiş olabilirler. Şimdi isterseniz onu yapalım arkadaşlar. Buraya bir tane çubuk koyuyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Çubuğu koyduktan sonra buradan tahta bloğu alıyorsunuz. Buraya bir tane koyduktan sonra bunun yanına bir tane daha koyuyorsunuz. Bunu buraya koyduktan sonra 1, 2, 3 şeklinde uzatıyorsunuz arkadaşlar ve buradakini durmadan haritanın sonuna kadar böyle koya koya uzatabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben metrem olduğu için hemen uzatacağım. Metresi olmayan kişiler direkt teker teker blok koya koya bunu uzatabilir arkadaşlar. Bunu buraya kadar gördüğünüz gibi uzatıyorum arkadaşlar. Baya güzel oldu. Aynen, tamam, bunu buraya kadar uzatıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle, yani bu kadar uzunluk yeter diye düşünüyorum. Tamam. Bunu buraya koyduktan sonra arkadaşlar bunun tam şöyle yapalım. Ha tamam. Bunun tam ucuna 3 tane daha koyuyorsunuz. 1, 2, 3. Böyle bir şekil oldu gördüğünüz gibi. Bunun üstüne de arkadaşlar bir tane portal ekliyorsunuz ve neredeyse bitti sayılır. Çok da canınızı sıkmayın. Buraya bir tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun başına geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Başını da hemen halledelim. Tamam. Bunun sonu şu anda bitti arkadaşlar. Bunun sonunda başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi en başa dönelim. En baştakileri de halledelim arkadaşlar. Kesinlikle pilot koltuğuna gerek yok arkadaşlar. Pilot koltuğuna ve jete gerek yok. Geri kalanı kolay zaten arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra hatırlarsanız portalı şuraya koymuştuk. O zaman nasıl yapacağız? Buraya şöyle yapmamız gerekiyor. Bir tane daha blok koyacağız şuraya. Bir dakika. Buraya bir tane arkadaşlar şey koyacağız. Piston koyacağız. Pistonu şu şekilde buraya koyuyorsunuz. Pistonu açıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Güzel, çok güzel. Tamam. Pistonu açıyorsunuz arkadaşlar. Pistonu açtıktan sonra bunun yerini öğreniyorsunuz. Bunun yeri neresiymiş? Burasıymış. Güzel. Bunun tam hizasına önü var ya, şurası. 1, 2, 3 tane blok koyuyorsunuz arkadaşlar buraya. 3 tane blok koyduktan sonra bunun tam üzerine bir tane şey koyuyorsunuz. Tekerlek koyuyorsunuz arkadaşlar. Ha, tekerlek fark etmez. İstediğiniz tekerleği koyabilirsiniz ama en ucuz, yani en basit tekerleği koysanız iyi olur. Yani şu eski tekerlek var ya, old wheel diye geçer bu. Bunu koyarsanız iyi olur arkadaşlar. Bunu bu şekilde buraya koyuyorsunuz. Güzel. Tamam. Bunu buraya koyduktan sonra bunu biraz daha ileriye mi koysaydık? Bunu biraz daha ileriye koyalım çünkü pistona değmezse daha iyi olabilir diye düşünüyorum ama yani sadece bir tık, çok değil. Sadece bir tık ileri koyacaksınız, tamam mı? Şöyle bakın. Tam şöyle değil de şöyle olsa yeterli olur mu? Olur olur. İnşallah olur arkadaşlar. İnşallah olur. Tamam. Bunu bu şekilde buraya koyuyorsunuz ve Bunun da tam üzerine dediğim gibi ne koyuyorsunuz arkadaşlar? Bir tane tekerlek koyuyorsunuz ki inşallah olur, bence olacak ya, şansıma güveniyorum ben, tamam, olur olur. Benim hangi para kasma taktiğim çalışmadı ki, değil mi arkadaşlar? Olur olur. <laughs> Tamam, bunu yaptıktan sonra bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bunu kapattıktan sonra geliyorsunuz ve buradan portalı alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan portalı alıyorsunuz. Hop şöyle portalı tam şey yapmanız gerekiyor, bir dakika. Bu şekilde olması gerekiyor dolayısıyla. O zaman pistonu buraya koyacağız. Tamam, pistonu alacağız, buraya koyacağız arkadaşlar. O zaman çalışacak. Aynen, pistonu alıyoruz, şu şekilde buraya koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra portalımızı da aynı şekilde ona yakın bir şekilde yarısına gelecek şekilde koymamız gerekiyor. Portalı pistonun üzerine koyamıyorsunuz arkadaşlar. Yani alt tarafı gelmiyor. O yüzden alttan ayrı bir blok tabakası çekmeniz lazım. Başka bir blok türü kullanabilirsiniz burada. Kum bloğu falan da olur arkadaşlar. Bunu şu şekilde yarım yapalım. Tamam, çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Yarım yapmasanız da olur. Ben yarım yapıyorum. Şöyle bunu bu şekilde buraya koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluşuyor. Daha sonra alttaki kumları silin. Aynen, bunu bu şekilde kaydedebilirsiniz şu anda arkadaşlar. Bu bitti sayılır. Sadece buraya bir tane araba koltuğu yerleştiriyorsunuz. Bakın pilot koltuğu değil. Bu araba koltuğu. Bu bedava. Oyuna ilk girer girmez bunu size zaten veriyorlar. Tamam. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra kaydedebilirsiniz. Nereye kaydedeyim? Şu eski pervaneye kaydedebilirim ya. Save dedim, bunu kaydettim. Tamam. Şimdi bakalım çalışacak mı? Herhangi bir sıkıntı olacak mı arkadaşlar? Şuradan bunun ankorunu dur. Select all diyorum. Her şeyin ankorunu kapatıyorum. Tekerleği de ankorluyorum. Hadi bismillah diyelim. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar ki çalışması lazım. Bu arada sizde tornavida yoksa arkadaşlar bunların her şeyini ankoru kapalı yapıyorsunuz. Her şeyin ankoru kapalı. Burada tik olmadan her şeyi yapıyorsunuz. Daha sonra sadece bu tekerleği ankorlu olacak şekilde ankoru tekrardan açıyorsunuz. Bu tekeri buraya koyuyorsunuz. Öyle çalışır. Ama eğer tornavidanız varsa bunu rahat bir şekilde benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi her şeyin ankorunu kapatıyoruz arkadaşlar şöyle ve tekerleğin ankorunu açıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah, bakalım çalışacak mı? Hadi lütfen çalış ve aa, yetişmiyor. İnanılmaz bir şey, yetişmiyor. Ya bozuk yapmışım, yetişmiyor ya. Biraz daha aşağıda olması gerekiyordu galiba. Aynen. Veya tekerin biraz daha yakın olması gerekiyordu. Aynen. Tekeri biraz daha yaklaştırmamız gerekiyor arkadaşlar ya. O fail oldu. İlk defa bir tane para kasma taktiğinde hata yaptığıma inanamıyorum şu anda arkadaşlar ya. Bunun biraz daha yanda olması lazım. Şöyle yapalım. Tekerleği kaydıralım. Bir şey olmaz bence. Tekerleği biraz kaydırsak bir şey olmaz bence arkadaşlar. Düzgün çalışacağından eminim. Sadece tekerleği biraz kaydıracağım. Çok bir şey yapmayacağım. Şöyle yapacağım. Ya böyle yapsam bence çalışır ya. Tamam, bunu böyle kaydedeceğim şimdi. Hadi bakalım, İnşallah çalışır. Bunu böyle kaydedeceğim. Hadi oğlum, bu sefer çalış. Sana güveniyorum. Hadi select all diyorum. Ankoru kapatıyorum. Hadi be oğlum, çalış bu sefer. Tamam hadi. Sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Ne olur çalış. Hadi bunun da ankorunu kapat. Açtım. Hadi çalış. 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 Aha oldu. Oh be. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde para kasıyoruz ve sona doğru ışınlanıyoruz arkadaşlar. Biraz havaya doğru gitti ama yani çok da sıkıntı değil ya. Güzel çalışıyor, güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı rahat bir şekilde sona doğru gidip para kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün stage'lerin içinden geçiyor. Sadece sonuncu stage'de biraz yukarıdan gidiyor. Onun dışında sıkıntı yok. Aşağıya inip rahat bir şekilde sandığınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da en kolay demeyelim de bu zor ya. Bunu yapması biraz zor arkadaşlar ama yani En iyi para kasma taktiği bu. Öyle düşünün. Bu en iyi para kasma taktiği arkadaşlar. O kadar kolay değil. Biraz zor ama en iyisi arkadaşlar. O yüzden şöyle kaslarımızı gösterelim değil mi? İşte bu cool komando. Öf öf öf, kaslara bak, kaslara bak, öf. İşte bu kaslı komando. <laughs> Evet, bakalım kaç altın almışız. Bak gördünüz mü? Baya güzel altın veriyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde altın kazanabilirsiniz. Taktiklerimiz gayet güzeldi. Hepsini yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle oyuna yeni başlayan kişiler son taktiği yapmasın. Onlar zor. O son taktik zor. İlk gösterdiğim ilk 3 taktiği yapın. Onlar size yeter arkadaşlar, tamam mı? Eğer yeni başlayanlar varsa sonuncu taktiği daha sonra yapın. O biraz zor çünkü. Yani ben bile zor yaptım gördünüz arkadaşlar. O yüzden sonuncu taktik biraz zor. Siz önce ilk 3 taktiği yapın, tamam mı? O zaman millet, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.